Besmele, Hamdele ve Salvele'den sonra Siyonizm Protokolleri. Eski merhum General Cevat Rıfat Atilhan zamanında kaleme alınan 27 maddelik Siyonizm ve Protokolleri isminde bir risale neşredilmiştir. Ayrıyeten Eşref Edib'in Sebilürreşad isimli mecmuasında Siyonistlerin Mücadele Silahları başlığı altında neşrettiği 22 maddelik bir programda, yorumunu kendilerine bırakmak suretiyle bir kez daha Efkâr-ı Umumiye'ye neşir yoluyla duyurulmaktadır. Not: 27 maddelik Siyonizm Protokolleri yazısı daha evvel Ümmeti Muhammed gazetesi nde neşredilmiştir. Muhammed Metin bin Cemaleddin Kaplan. Siyonistlerin Mücadele Silahları. 1923 senesi Nisan'ında New York'ta çıkan The News Palestine adındaki Yahudi gazetesinden şu satırları okuyoruz. Zannediyoruz ki Birinci Dünya Harbi'nin başlıca iki meselesinden birisi de Milli Yahudi yurdunun kurulması hadisesi teşkil ettiğini, harbin bitarafane olarak yazılacak tarihi gösterecektir. Biz bunun için harbettik ve galip geldik. 1923 Siyonist Kongresi'nin kararlarına uyarak, Beni İsrail hükemasının protokollerini mevkii tatbike koymak için 30 milyon Avrupalı telef ettik. Siyonistlerin insanlığı mahvetmek ve beşeriyetten intikam almak için senelerce evvel hazırlayıp mevkii tatbike koydukları program ve protokoller böylece pervasızca itiraf edilmiştir. Bu büyük suikast hakkında hiçbir fikri olmayan kimseler, aşağıda okuyacakları programı ve bunların itiraflarını ve hadiselerin beli tezahürlerini görerek bunun hakikiliğine inanacaklardır. Program şudur. 1. Genç nesli ahlaka mugayır telkinatla irşad etmelidir. 2. Aile hayatını yıkmalıdır. 3. İnsanlara mesavileriyle, kötü halleriyle tahakküm etmelidir. 4. Sanatı düşürerek edebiyatı müstehcen, şehevi kalıba dökmelidir. 5. Mukaddesata hürmeti tahrip etmeli, kendilerine hürmet beslenen insanlar hakkında rezilane vakalar uydurarak onların itibarlarını kırmalı. Yüksek tenkidi, dinsizliği teşvik ederek akideleri kökünden parçalamalı ve manevi sahalardaki ihtilaflar ve ayrılıkları körüklemeli. 6. Hudutsuz bir lüks ve baş döndürücü modaları ve çılgınca sarfiyatı teşvik etmeli. Makul ve basit şeylerden zevk alma hassasiyetini derece derece ortadan kaldırmalıdır. 7. Kütlelerin dikkatlerini avam eğlenceleri, oyunları, gayrimakul spor mücadeleleriyle oyalamalı ve bunun gibi halkı eğlendirerek düşünmekten alıkoymalı. Meşhur General Franco'nun şu sözleri ne kadar ibretamizdir. Futbol, seks ve piyango olmasaydı ben 40 yıl nasıl idare ederdim?
8. Müfsit nazariyelerle fikirleri zehirlemeli. Daimi surette gürültülü kargaşalıklarla cümle-i asabiyeyi bozmalı, afyonlu zehirlerle vücutları zayıflatmalı. 9. Umumi bir hoşnutsuzluk yaratarak içtimai sınıflar arasına kin ve garazkârlık sokmak. Komünizm denilen belanın Siyonizmin ibdaa olduğu böylece de sabittir. 10. Aristokrasiye müthiş vergiler yükleyerek onları borca boğmalı ve bu suretle servetlerinden tecrit etmelidir. Avamı, adi ve kibar sınıfın yerine geçirerek, komünizm de böyle oldu ve insanlık kan kustu. Böylece altın buzağı mezhebini kurmalı. 11. Mal sahipleriyle işçilerin münasebetlerini grevler ve lockout-karla lockout zehirlemeli ve bu suretle işbirliğinden doğacak iyi münasebetlerin meydana gelmesinin önüne geçmeli. 12. Yüksek tabakanın kuvve-i maneviyelerini her çareye müracaat ederek kırmalı, zenginlerin mantıksız ve bayağı hareketlerini teşhir ederek kütlelerin tehevvürünü, aşırı hiddetini körüklemeli. 13. Sanayinin ziraatı ezmesine imkan vererek, böylece tedricen sanayiyi mecnunane, çılgınca bir spekülasyon vasıtası haline getirmeli. 14. Bir takım saçma nazariyelerin ortaya atılmasını teşvik ederek halkı gayrı kabili, tatbik fikirlerle dolambaçlı yollarda kaybetmeli. 15. Hayat pahalılığı karşısında amelenin menfaatini mucip olmayacak ve çile maaşları artırmalı. 16. Beynelmilel meseleler ihdas ederek vakalar çıkarmalı, milletler arası ihtilaflar vücuda getirerek kin ne nefreti körüklemeli, mühlik, öldürücü silahların miktarını artırmalı. 7. Milletlerin mukadderatını tahsil ve terbiyeden mahrum ellere tevdi etmeyi mümkün kılan bir seçim usulü meydana getirmeli. 18. Bütün hükümet şekillerini değiştirerek, mühim makamları ifşa edilmeyecek gizli sırları olan kimselere tevdi etmeli ve onlara hakim olmalı. 19. Meşru hükümet şekillerini derece derece değiştirerek mutlak istibdat tesis etmeli. 20. Siyasi buhran zamanlarında servetleri mahvedecek ticaret usulleri bulmalı. 21. Mali istikrarı bozarak iktisadi buhranları çoğaltmalı ve alem şumul iflas hazırlamalı. Sanayinin ayak çarklarını durduracak bütün kıymetleri tahrip etmeli ve dünyada mevcut altını mahdut ellere toplayarak muazzam kapitalleri kat'i felce uğratmalı. Zamanı gelince her türlü krediyi keserek panik çıkartmalı. 22. Hükümetlerin ölümünü hazırlamalı. İnsaniyeti ıstırab, elem ve yoksullukla zayıf düşürmeli. Çünkü açlık esirler doğurur.